Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir cadı ordusu yapalım. Sezonun bitimine son 2 gün var arkadaşlar. Günlerden bugün cumartesi. Siz muhtemelen bunu pazar izliyor olacaksınız veya belli olmaz akşama da atarım cumartesi. Birinci saldırımızı yedik. Tamı tamına 5900 net kupada başladık güne. Bir tane üçlük yedik. Şimdi bakalım gerisinde biz neler yapacağız. Tabii ki ordumuz 3 adet cadı, 8 adet druid'den, 3 adet görünmezlik, 2 adet depremden oluşuyor arkadaşlar. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Muhabbet edeceğiz bir yandan, gündemi değerlendireceğiz. Bir yandan da şöyle saldır butonuna tıklayıp, çünkü artık acele etmek istiyorum. Gerekeni yapmaya çalışacağız. Alev topunu arkadaşlar şu an gördüğüm kadarıyla şu seken topa atmam lazım. Deneyeceğiz bakalım. Şuradan bir kraliçe koruyucuyu atalım. Ya koruyucuya bazen şey atıyorum arkadaşlar. Siz söyleyin. Şöyle atsam kraliçe görür mü? Öfke atıyorum bazen, bazen atmıyorum. Kraliçe alterini görmediği için şuradan 2 adet druid. Şöyle yapalım. 1, 2, 3. At, yapma be. Gördünüz mü arkadaşlar tuzağı? Yine de üçleyeceğiz arkadaşlar. Yine de üçleyeceğiz. Hiç canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın. Ciddiyim, üçleyeceğiz. Şuradan hemen uçan kışlayı atayım da. Kraliyeti de atayım. Oradan yolu kesmem lazım arkadaşlar. Şöyle. Ya Barbar Kral seni içeriye sokmaya çalıştıkça dünyanın öbür ucuna kadar gittin ya. Nasıl bir insansın ya? Kraliçeyi atmayı unutmuşuz. Neyse Barbar Kral tam ben basacaktım. Kendi basıldı. İyi. Şurayı bir şöyle yapma. Bütün cadılar öldü herhalde. Şurayı şöyle depremleyelim. Hepsine hasar verip şuradan atlatmayı atalım arkadaşlar. Bence çok iyi olacak. Kraliçe özelliğine de basalım. Burayı çok hızlı bir şekilde almamız lazım. Kraliyetimiz çöp oldu o tarafta. Yani 3 yıldız alamasak da en azından sağlam bir 2 yıldız oynuyoruz. Şu anda belediye öfkelenmiş halde felaket vuruyorsun ya. Nasıl bir vuruştur o? Şöyle arkadaşlar şifacılar gerekirse burada öfkeleyeceğim. Şurada attım öfkeyi. Yani 3 yıldız hayal oldu. Kelle avcısını şuradan atayım. Sabaha kadar atamayacağım. 3 yıldız hayal oldu ama yüksek yüzdeli 2 yıldız için çabalıyoruz. Ya şu çoklu cehennemi indirirdi çok rahat buradaki askerlerin gücü. Ama bir türlü indiremedik. Bir kelle avcım var. Nereye atacağım ya? Hiçbir bilgim yok. Şuradan kelle avcısı diyorum. Duvar kırıcısı. 56 saniye bize hiçbir zaman yetmeyecek. Şuradan şunu atsam kimse vurur mu? Vurdu. Şifacılar iyi iş yaptı ha. Gerçekten. Şu X yayı bir inseydi. Artık şu X yayına biri vurabilir mi lütfen ya? Nasıl insansınız ya? Kraliçe var ya pisi pisine öldü orada ya. Kimse X yayına vurmadı ya.
Nereden atacağımı bilmiyorum. Elimde büyücü falan var. Yani ne yapacağız? Buradan birer tane attım bakalım ya. Ama yani ilk saldırıya patlayarak başlamak istemezdim. Bir de istek var abi. Yani kötü saldırdığın savaşları da at diye. Ben de onun için silmeyeceğim bundan sonra kötü savaşları. 8 savaşın 8'ini de koyacağım. Tek de mi kaldım? Tek yıldız izleyin anasını satayım. Heh. Maalesef birinci saldırımızda patladık. Yani sezonun bitimine son 2 gün kala istemediğimiz bir olay. 320 idi hedefimiz. Ama yani dünyanın sonu değil kardeşim. Sağlık olsun. Bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Arkadaşlar eğitim iksirimiz yok gene. Şuradan 1059 madalyamız var. 5 tane çekelim şöyle. Oh. Şuradan da hızlandırmaya basalım. Sıradaki ordumuz tamam zaten. 2 ordumuz hazırdı. O bir yandan üretsin. Biz de bir yandan şöyle saldır butonuna tıklayalım. Yani ilk iki saldırımızdan patlamayız değil mi ya? Valla moralim bozuluyor. Patlamayalım ya. Ya hep millet anti cadı düzeni kullanmaya başladı. En azından diyor cadıya karşı savunayım, gerisini bir şekilde hallederiz diye düşünüyorlar. Arkadaşlar ben şuradan bıraktığımda koruyucuyu. Bak şimdi izle. Biraz ilerlesin. Şu X yayını atmaya çalışacağım. Attım bile. Bakın. İstediğim değeri aldım. Sen druid gel bakalım. Şöyle de gelelim. Şuradan uçan kışla. Kraliçe. Şuradan. Ya X yayı geldi. Koruyucuya kilitlendi. Vallahi çıldırıyorum böyle olunca ya. Gelir bir daha koruyucuya kilitlenir o X yayı. Al. İki tane druid'e boğarım ben de orayı. Heh, rahatladın mı? Barbar Kral sen şöyle içeriye girer misin? Girmedin ya. Girmedin ya. Şurayı bir öfkeleyelim. Koca olanlar orada güzel güzel değer alsın. Şimdi kraliyeti efektif kullanıp şuradan bir adet kelle avcısı atıp Barbar Kralı orada yok ediyoruz. Şurayı şöyle. Monolit kime vuruyor? Neye vuruyor? Barbar Kral özelliğine bastım arkadaşlar. Çok güzel hasar vardı orada. Monolit de indi. Belediye binasının da canı çok az kaldı. Bir öfke daha attım oraya. Ne kadar öfke atarsam atayım yetmiyor yani. Nasıl bir şeyse mübarek. Şuradan bir druid, şuradan bir druid. Kraliçe özelliğine bastım çünkü artık bir tane bile cadı kalmadı orada sanırım. Bir tane bile kalsa yeterdi be. Bir tane bile kalmadı. Bir tane var da ölecek şimdi. Öldü bak.
Kraliçemiz iyi değer alıyor. Kraliyet şampiyonunu şöyle beslemişiz zaten. Şuradan attım. Temizlik askerlerini ne yapacağız? Yavaştan şöyle atayım. İki tane de büyücü atayım şuraya. Hızlı bir şekilde. Şuradan bir kutu var kırıcı. Çok güzel noktayı açarsın. Patla orada. Harikasın sen. Çok güzel arkadaşlar. Üçlüğümüzü yapıştırdık. Birazcık zor oldu. Yani alev topu değeri az olduğu zaman umutsuzluğa kapılmıyoruz tabii ki. Elimizden geleni yapmak için devam ediyoruz savaşa. Bence elimizden geleni de yaptık. İyi besledik merkezdeki orduyu. Yani beslemeye çalıştık. Barbar Kralı da güzel içeriye sokup özelliğe basınca gördüğünüz gibi 3 yıldızımız geldi. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Arkadaşlar bedava yeşil taş buldum. Binalarda 25 kez süper şarj kullanmış. Aldık. 75 kez kullanınca da 50 tane daha yeşil taş verecek. Bayağı çok verdin Supercell dayı. Neyse sıradaki ordumuz hazır. Yeşil taş bahane, saldırı yapmak çok şahane. Hadi bakayım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip kuş gibi. Arkadaşlar ben şuradan direkt görünmezlikleri yapıştırıp şunu aldığı anda bak. Şunu alacak. Şuraya konduracağım. 1, 2, 3. Yapma. Şunu görmemiştim. Umarım belediyeye hasar verirsin. Vermedi. Şuradan girişimizi sağlayalım ya. Yoksa GG oluruz. Tamam. Şuradan çırak koruyucu 2 tane de askerciklerimize atalım. Ben ne yapayım abi? Şuraya o kadar şey atıyorum. Biri de vurmuyorsunuz ya. Hoca olanlar sağa gitti. Acilen orduyu toplamam lazım. Şuradan atsam ordu toplanır mı? Böyle attım. Şurayı şöyle dondurdum. Bir druid daha attım. Barbar Kral'a basalım ya. Güzel. Ortalık tertemiz oldu. İki tane daha druid atalım. Buraya şöyle bir tane şuraya yapma, geç kaldım. Hadi oğlum. Hadi kraliçe önce monolite vur. Monolite vur. Allah seni kahretmeye size. Neyse güzel. Kraliçe oradan çok güzel sıyrıldı arkadaşlar. Bu da bize 3 yıldızı muhtemelen getirdi yani. Şuradan bir tane daha öfke atıyorum. Kraliyetimize bir druid, iki druid. Kraliyet asla ölmeyecek. Şu cadişko şuraya yetişiyorsun madem. Şuradan bir druid salayım. Sen oraya doğru getirsin seni. Güzel. Şu hava şeyleri birleştirelim.
Güzelsin. Kraliyet rakip kraliçeyi de aldı. Büyücülerimizi de şuradan atalım hızlı bir şekilde birbirini desteklesin. Kraliyete bilerek bastım arkadaşlar. Yani kraliyet özelliği çöp olacağına en azından oradaki savunmaları alırız. Yine alev topunu çok kötü attık. Yine üçlük attık. Yani bu tesadüf mü arkadaşlar? Yo, ordu güçlü. Biz de güzel yönetiyoruz. Borneo Lord klanından BRL Cisen. Hadi bay bay Cisen. Yani alev topunu kötü de atsak demek ki üçlüyü gerçekten kolay atıyoruz. Çok mutlu oldum ya. Ben bir an savaş gitti dedim yani. Hiçbir şey alamadık çünkü alev topundan. Hayırlısı olsun, bir sonraki savaşa geçelim. Arkadaşlar ordumuz hazır değil. Benim de vaktim çok değil. Hemen şuradan başkent madalyasıyla bunu aldık mı? Aldık. Ordu dedik. Birlik eğit dedik. 21 taş buraya verdik. Kuşatma makinemiz hazır. Tamam, orduya bir de Barbar Kral 7 de oraya 28 tane taş verdik. Bak video için neler yapıyorum. Taşım kalmıyor. Ejderhalar görüyorum rüyamda. Allah, bu nasıl bir şey ya? Klan kalesiyle monolit almak mı? Yoksa Kaya Saçar Çarçurt şurayı almak mı? Şurayı alacağım ya arkadaşlar. Monolit klan kalesi kalsın. Şuradan soldan devam edelim. Bak önden görünmezlik atıyorum. Attım. Şöyle koruyucuyu atıp özelliğine basıp boom yaptım. Kraliçe de öldü. Tekli cehennem de öldü. İstediğim noktaya da koruyucu geldi. <clears throat> Şimdi uçan kışlayı sağdan atalım. Şuradan atalım. Orayı temizleyerek gitsin arkadaşlar. Fikrim bu. Çırak koruyucu. Şu anlık druid'e gerek yok da bir tanecik atalım. Şöyle bir genel canlama yapsın. Ondan sonra Barbar Kral ne olacak? Barbar Kral ne olacak? Barbar Kral'ı şuraya verdim. Şuradan bir adet duvar kırıcı attım. Şuradan bir adet kelle. Bir tane burayı böyle dondur. Kraliçeyi şu seken topa. Seken top etkisiz hale geldi. Çok güzel. Şurayı bir zehirleyelim. Klan kalesini temizlemiş olduk. Bizim klan kalesi rakip klan kalesini temizlemiş oldu arkadaşlar. Şuradan bir druid daha attım. Yavaş yavaş canlıya canlıya birer druid atıyorum. Şimdi şuraya kraliyet atarsam burayı tertemiz etmez mi? Eder. O zaman monolitin oraya şöyle attım. Görünmezliği kraliyete kullanalım. Sonra bir de şöyle druid atıp bir tane daha görünmezlik atalım. Burayı bir şöyle dondurup şurayı şöyle bir donduralım.
Sanırım süre problemi çıkacak burada. Kraliyete 2 druid daha attım arkadaşlar. Çünkü orduda gerek yok şu anda druid'e. Barbar Kral ölmediği sürece, deprem çizmesini sona saldığı sürece hiçbir sıkıntımız yok. Şuradan bir duvar kırıcı atalım, rahat çıksın ordu. Bir druid daha atacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya bir bebek ejderha, 2 tane bundan, 2 tane büyücü. Lan ne tatlı lan saldırma. Buranın bir görünmezlik kulesi de atsın. Geri dön. Geri dön kraliyet. Canımsın. Ne belediyeyi öleceğiz orada. Gel. %87 oldu. Şuraya atlatma büyüsünü kullan. Şöyle öfke büyüsünü bas. Barbar Kral merkeze girince deprem çizmesiyle birlikte yok et. Kraliyet ve kraliçe özelliğinde artırdık arkadaşlar. Barbar Kralı da artırdık. Atmasak da olurdu. Klan kalemize de taş harcamaya gerek kalmayacak madalya. Çok güzel bir üçlüktü ya. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Hemen bir sonraki ordumuzu hazırlayıp karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yeşil taşlara acıdığınızı biliyorum. 22 yeşil taş buraya. Orduda Barbar Kral eksik. O yetişir. Bir tane iki tane şurada bitmesine 17 dakika ve 25 dakika diyor. Birçok sağlıklı görünen içecek laboratuvar gizemli büyücülerin bir saat boyunca 24 kat hızlı çalışmalarını sağlar. Kullan. Kullan. Zaten süresi bitiyor. Hiçbir işe de yaramıyor. Gördüğünüz gibi yükseltmemiz olmadığı için her şeyimiz yüksek. Sadece şarj yapıyoruz şu an. Yani herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. İyi, ordumuz hazır oldu. Barbar kralımız da hazır. Muhabbet laf ede ede sıradaki orduyu çağırdık. Saldırın butonumuza tıkladık. Bence bu kez tek tek alacağız. Yani bir tane bugün tek yıldız bekliyorum kendimden. Sonra demeyin niye böyle oldu bilmem ne. Lan bu düzen çok çıkıyor ha. Cidden bu düzen çok çıkıyor. Normalde bu düzende en mantıklısı belediyeyi almak. Alev topuyla. Yani ben şuraya alev topu atsam ne işe yarayacak ki? Kraliçeyi alalım şuradan ya. Bak deminki taktiği kullanalım mı? Koruyucu şuradan atalım. 1, 2. Attım alev topunu. Kraliçe de ölsün. Tamam. Yani en azından koridor oluşturmuş olduk arkadaşlar. Onu al. Şimdi buraya gel. Tamamdır arkadaşlar. Bir adet druidimizi de atalım. Buradan hemen duvar kırıcı atalım. Şuradan şöyle uçan kışla yapıştıralım. Buradan barbar kralı içeriye doğru dürttürmeye çalışacağız. Kraliçe kenardan yürüye yürüye bence güzel değer alır. Şuradan bir adet bu. Bir adet kelle avcısı için hazırım. Şimdi attım arkadaşlar. Bir druid, iki druid. Devam edelim içeriye doğru. Şuradan bir duvar kırıcı attım. Şuraya kadar gelmeleri güzel olur. Barbar kral içeride mi? Umarım içeridesindir. Barbar kral şey diyeceğim şimdi. <laughs> Neyse şunlar şuradan içeriye girsin madem. Şurayı bir donduralım. Şuradan içeriye girsin ya ordu. Şöyle iki druid daha attım arkadaşlar. Şöyle bir tane de zehir atayım şuraya.
Barbar Kral'a bastım arkadaşlar. Paramparça ettik orayı. Şöyle koruyucumuz vefat etmesin. Zehir büyüsünü yanlış yerde attım ama bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Şuradan bir druid daha attım. Lan arkadaş buz golemler filan hepsi mahvetti bizi. Kraliçenin gittiği yer çok güzel. Ama bir türlü istediği değeri alamıyor kraliçe. O zaman şöyle yapalım. Kraliçe özelliğine basalım. Kraliyeti de o taraftan atalım. Şurayı bir tane daha öfke atabiliriz. Koruyucumuz öldü eyvallah. Ama şuraya bir tane druidle birlikte öfke atarsak bence en azından şu anda oradaki yığılmış savunmaları alabiliriz. Druid Reis yetişti. Hadi aslanım benim. Ya sen çok güzelsin. Koca olanlar da gidiyor. Kraliçe de partiye katıldı. Kraliyet sol taraftan. Şurada bir büyücü çok güzel iş yapıyor. Elimdeki şeyi atmayacağım. Bir şuraya bir şuraya büyücü. Şuraya iki tane. Şuraya iki tane okçu. Hala bekletiyorum elimdeki son kozumu arkadaşlar. Bebek ejderi atarsam patlatırız burayı. Çok güzelsin be. Kraliyetimizin özelliği muhtemelen zehirin içinde çöp olacak. Ama ben bu savaştan zevk aldım arkadaşlar. Zorladı beni. Zorlaması da daha zevkli olmasını sağladı. İşte bu oyunun verdiği zevk aslında bizi zorlaması idi. Ama maalesef son zamanlarda oyunun içinden son bir yıldır geçtiler. Bir sonraki savaş için hemen hazır olup geliyorum. Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum, ordu üretilmiyor. 9 yeşil taşa kıyıyoruz. Bir tane de barbar kralı çıkarıyoruz. Klan kalemize istek atıp hemen telefondan hazır oldu. Şuradan şey yapıyoruz. Ya arkadaşlar ordu şeye alışmışız, etkinlik geldiği zaman ordunun çok hızlı üretilmesine. Ya video çekmek için gerçekten ben sorun yaşıyorum ya. Size de yavaş geliyor mu? Bak şu an mesela bağışlıyorum arkadaşlara da, bu bağış hesabımdayım. Ne bileyim yani. Aman aman. Tamamdır, bağışımızı attık. Ordumuz hazır. Sıradaki savaşımıza geçelim. 3 savaşımız kaldı. 8 savaşın 8'ini de isterse 0 yıldız alayım. Paylaşacağım arkadaşlar. Ya bu düzeni almayı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Daha önce yaptım. Burada belediyeye attığında felaket değer geliyor da merkeze göndermeye çalışacağım ya. Öfke büyüsüne kıyacağım. Merkeze göndermeye çalışacağım. Aslında kartal topunu atıyor şu an. Bir saniye. 1 attım. 2 attım. 3 attım. Hafif solla attım kartal topu. Kartal topunu atsam bir değer var arkadaşlar. Atmaya çalışalım ya. Hemen şuradan öfkemi atayım arkadaşlar. Şuradan da bir adet bebek ejder ya. Çöp oldu bile bebek ejder ya.
Bir tane druid. Şimdilik bir druid yetiyor ama şöyle gözüm sürekli druid'de. Yani koruyucu da daha doğrusu. Tamam, orayı alsın. Atıyorum merkeze arkadaşlar. Ya hak diye sola gidebilir. Dur birazcık daha durayım. O X yayını bir al. Rahatlat bizi. Hafif de sağa gel. Gel sağa, gel sağa. Lütfen sağa gelir misin? Gelirsen var ya sana şeker alacağım. Neyse gelmiyorsun madem. Al o zaman. İsterse koruyucu ölsün abi. Öldü. Tam tahmin ettiğim gibi. Ama merkezi de yok oldu kardeş. Şöyle çırak koruyucu, barbar kral. Monolit neye vuruyor? Buna vuruyor. Vurma. Şuradan uçan kışlamızı attım arkadaşlar. Duvar kırıcımızı da attım. Şöyle iki tane bir druid, iki druidimizi attım. Barbar kral nereye gidiyorsun ya? Şuradan içeriye dalmasını sağlayalım bakayım. Kraliyeti soldan atabiliriz aslında. Aynen ya. Hemen atsam mı? Biraz bekleyeyim. Tekte kalma ihtimalini yok edelim. Arkadaşlar şu an oyun tekte kalmaya doğru gidiyor. Gerçekten gidiyor yani. Güzelsin kraliçe. Şuraya bir tane şöyle görünmezlik atıp şurayı bir öfkeleyelim. Hoca olanlarla birlikte şurayı bir alalım. Barbar kral biraz daha gelsen şurayı açacağını anlasam direkt var ya, direkt basacağım sana. Kraliçeyi basalım biz de. Barbar kral az daha yaklaş canım benim. Burayı bir donduralım. Madem öyle kraliyeti şuradan attım ben artık. Barbar kral az yaklaş. Canını yerim. Gel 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 gel. Aç şurayı bir gel. Sana ihtiyacımız var. Kraliyete druidleri unuttuk arkadaşlar. Eyvah. O belediye inmezse naneyi yeriz. Şuradan temizlik askerlerimi atıyorum. Galiba tekte kaldık ya. Vallahi. Şu belediyeye var ya kraliçe bir tane vurup dondursaydı. Lan nasıl? 3 yıldız mı? Süre? Sen ciddi olamazsın ya. Hiç beklemiyordum ya. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Kraliyeti de hayatta tuttuk. 20 saniye var. %97. William Ryuzaki. The Empire klanından. Ah böyle de 3 yıldız alınır işte. Bence alev topu değerimiz o kadar yüksekti ki saldım çayıra mevram kayıra stratejisiyle 3 yıldız atmayı başardık. Ben de çok mutlu oldum. Son iki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar artık yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Sondan bir önceki saldırımız için hazırım.
Alevli, yanarlı, dönerli. Lan bu düzenlerden nefret ediyorum. Bir de tekli cehennem var. Kraliçe sen şuraya doğru gelsen. Ben direkt şuraya atsam ne olur ya? Önce bir şey olmaz. Tekli cehenneme de atabilirim. Yok ya, şu köşeyi alalım. Ben buldum nereye atacağım arkadaşlar. Şimdi bak. Havana değil, şuradaki şeyi atacağım. Sen çok güzelsin sen. Sen var ya sen çok güzelsin. Vallahi bir şey diyeyim mi? İstediğimden daha iyi olmuş olabilir yani. Şuradan uçan kışla at. Duvar kırıcıya gerek yok, orada dışarıdan gitsin onlar. Buradan bir duvar kırıcı. Allah kahretmesin. Bütün gizli Tesla'lar oradan çıktı. Neyse, duvar kırıcımızın biri çöp olmuş olabilir. Bir şey olmaz. Şimdi diğer duvar kırıcımız çalışırsa bizim için yeterli. Çok güzelsin sen. Tamam. Uçan kışla istediğim her şeyi yaptı diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten. Bir duvar kırıcı daha atacağım. İçeride çalışmadı. Şurayı bir dondur. Klan kalesi. Ne var ne yok hepsini dondurdum arkadaşlar. Şu tekli cehennemi de alır mısınız süper minyonlar? Var ya, çok minnettar kalırım. Bastım barbar krala ya. Zaten merkezdeyim arkadaşlar. Tertemiz olsun ora. Şurayı şöyle öfkeleyeceğim. Şurayı bir şöyle zehir kulesiyle birlikte yapma be. Zehir kulesi atmadan donduracaktım. O zaman ne yapalım? Şuraya bir girsin ordu. Kraliyeti artık belediyeye mi atacağız? Anlamadım ki. Bir türlü atmayı beceremedik. Druid atalım. Kraliçe özelliğine basalım. Yani bayağı da sağlam saldırıyor o zaman. Yapma, kraliçe ölürse var ya ben mahvolurum. İki druid kraliyete atacağım. Yapacak bir şey yok. Herhalde bütün şeyler öldü arkadaşlar. Ben kelle avcısını atayım rakip barbar krala da. Ya senin koyduğun yeri sevsinler. Kraliyetten beklentimiz çok yüksek. Öfkeyi şöyle koşu yoluna attım kraliyetin. Druidler hala canlıyor. Kraliyet özelliğini bastım. 49 saniye var. O sıkıntı, kraliyet şampiyonu sen yaparsın bu işi. Hadi canım benim. Rakip kraliyet de vefat etti. Hemen şöyle iki tane. Şu binici ölmeden şu şeyi alamadık. Alamadık. 34 saniye var. Yetmeyecek bize. Ya ne işin var senin duvarla ya, koruyucu ya. Allah'ını seviyorsan ya. Yapma be, süreden gideceğiz değil mi?
Süreden gideceğiz ya. Yapma be. Şöyle bir şey var. Savunmalara gider koruyucu. Sen var ya koruyucu yanlışlıkla yaptın ama. Hadi büyücü kulesini al. Zaten şurayı bebek ejderi alacak. Oh be. Son anda, son saniyede bazen de şans bize gülüyor arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Lost Clan'ı selam olsun. Win'iniz bım. Ve finalimizdeyiz arkadaşlar. İnşallah bunu da üçleriz. Ne diyeyim yani. Bunu da üçlersek en azından o başlarda bir tane kötü sonucumuzu tekrardan düzeltmiş oluruz. Abi şuradaki değerlere bakın ya. VL Gamer Kamer in One var klanı. Yani o kadar güzel alev topu değer var ki nereye atacağımı şaşırıyorum. X yayı şurada. Yani şuraya bir yere indirsem arkadaşlar, şuraya indirsem alev topunu yeter bana ya. Şurayı unutmayalım. Ora bizim canımızı sıkabilir. Birazcık ilerlesin bakalım. Koruyucuya bir adet öfke atacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel değer var. X yayı da vurmaya başlayınca ya şuraya vur bir tane de gel. Bir tane daha atacağım ya. Şimdi şurayı kapat. Şurayı kapat. Şurayı kapat. Alev topunu yapıştır. Sen şuraya gel. Yapma be, öldü. Neyse. Bayağı değer aldık ya. Acaba klan kalesini mi alsaydık? Bilmiyorum ya. Aldık artık, yapacak bir şey yok. Şöyle hoca olana vur da şeye vurma ha. Büyücüye vurma dostum. Şuradan attım uçan kışlamı. Şuradan bir adet. Bir adet daha. Barbar Kralı da buradan atalım. Bütün orduyu buradan içeriye sokmaya çalışalım bence. Artık şuradan merkeze girelim. Yalnız kartal topu çok can sıkacak. Duvar kırıcımı attım arkadaşlar. Bir duvar kırıcısı daha attım. Ya X yayı var ya, ben öldü mü? Öldü mü? Ölmedi de. Bir tane cadıyla orada mücadele ediyoruz. Şuradan kraliyet atayım da içeriye doğru orduyu dürtmeye çalışalım arkadaşlar. Başka yapabileceğim bir şey yok. Şuradan da şöyle bir atlatma büyüsü atalım. Şöyle bir öfke atalım. Buz golemleri şöyle bir donduralım. Elimde halen 3 tane druid var. Bir tanesini şuradan kullandım. Belediyeyi donduralım. Barbar Kral'a bastım arkadaşlar. Merkezi parçalasın yavaştan. 2 tane druid'i kraliyete atacaktım. Gittiği yere bakın ya.
Neyse, bir druid hala canlıyor şurayı ama işe yarayacak mı emin değilim. Aa, druidler döndü kraliyete. Bak bu çok güzel bir haber. Kraliçe özelliğini basalım ya. Şurada biraz şifalasın. Kraliyeti basacağım ya. Niye bastım biliyor musunuz arkadaşlar? Kaya saçarın gazabından korunursak şuraya doğru bayağı bir değer alma şansımız var. Ben de onu kullanmak istedim. Cadılarımız hayatta 39 saniye var. Bu çok kötü. Şuradan hemen bütün askerlerimi yavaş yavaş atıyorum arkadaşlar. Kraliyet hayatta olduğu sürece süre sorunundan korkmuyorum ama kraliyetimiz de yavaştan GG oluyor. Üçledik mi lan? Üçledik sanırım arkadaşlar. Aynen. Çok güzeldi ya. Bu savaşı da sevdim. Bu düzende de bayağı bize iş düştü yani. Sadece orduyu salıp da üçlemedik. Çok güzeldi. Bakalım günü nasıl kapattık? Sizler ne yaptınız bugün arkadaşlar mesela? Şöyle bakalım dünyada sıralama aldık mı? Sıralama alamamışız dünyada. Şuna bakın ya. Neyse, önemli değil sıralama almak. Günü neyle kapatmışız? 308 atarak ilk saldırımızda patladık. Geri kalanından 3 yıldız aldık, şükürler olsun. %99 artıyla kapatacağım. Yarın son gün arkadaşlar. Şöyle bastığınızda efsanelik bir gün 20 saat var görüyorsunuz. Yarınki savaşlarımızda yapacağız. Amacımız işte diyelim 6K üzeri bitirmek ama tabii bu çok zor. Elimizden geleni de yapacağız. Yarın da 320 atıp. Hayırlısı olsun. En iyi klanlar, en iyi oyuncular. Yerelde bakın Lost Lithium klanında biri var. 6400'lere çıkanlar var. Biz kaçıncıyız yerelde? Yerelde 40. sıradayız. Bence fena değil şu anlık. Tabii ki aşağılara doğru ineceğiz. Çünkü ben son 6 günde ortalama eksi yedim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutun. Hiç like atmayın, abone olmayın, hype etmeyin. Tamam mı arkadaşlar? O kadar ağzımı, dilimi, damağımı yırtıyorum. Kimse bir şey yapmıyor. Hoşçakalın.